İsmim Ümmet Hazır. Eski bir askerim. Silahlı kuvvetlerde 16 yıl görev yaptım. Branşım helikopter uçuş teknisyenliği. 4 helikopterde, 2 de uçak, 6 avarca iktisat sahibi birisiyim. İktisat fakültesi mezunuyum. Çok iyi derece İngilizce biliyorum. Ama kaderin cilvesi bant yapıştırıyorum. Adamsın. Yani... Network marketing sektörü ya da network marketing artık şu anlayıştan çıkmamız gerekiyor Türk insanı olarak. Boş gezenlerin boş işleri değil network profesyonel kariyer sahibi, CV sahibi insanların kaliteli bir işi. Bunu artık anlamamız lazım. O yüzden 9 yıldır network yapıyorum. 9 yıldır network marketingte yakalayamadığım tüm performansı, tüm başarıyı, tüm gelirleri, tüm kariyerleri 24 ay gibi kısa bir süre içinde One More kırdım. Ve e, Pearl Master kariyerindeyim bazen hesap kitap yapıyorum Mustafa abiye diyorum ki fazla veriyorsun abi diyorum biraz azalt gerçekten fazla veriyor hala söylüyorum ama bir rakam vereceğim son 10 saniye demin arkadaşlarla da konuştuk One More International'la özellikle başlayıp da bırakanları asla anlayamıyorum neden? Bir Pearl Master'ın bir yıllık geliri bir yıllık geliri bunu unutmayın evinize yazın bir Pearl Master'ın bir yıllık geliri maaşlı bir işte çalışan birinin tam 45 yıllık gelirine tekabül ediyor. Güzel. Güzel. Bir yıl bambam yapmak istersiniz, 45 yıl maaş mı almak istiyorsunuz? Hepinize iyi akşamlar diyorum. Hoş evet. Evet. Toplu bir fotoğraf alalım Volkan Bey. Arkadaşlar biraz şöyle alalım sizi.